19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Herkese sevgiler.
Olduğunu, nasıl kazanıldığını öğretmek, her an dedelerimiz gibi, Mustafa Kemal'im gibi, sırtı ağrımayan Elif ninem gibi canımızı vermek için en büyük hediye. Biz bu yüce vatanın değerini çok iyi biliyoruz. Atam ve anneleri, babaları, kardeşleri, çocukları bize sunduğunuz geleceğe, bize sunduğunuz bu yüce vatana layık olmaya çalışıyoruz. Ve hiç şüpheniz olmasın, çalışacağız.
İstikbalde hiçbir kuvvet bizleri yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, milli tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez insan ateşinden alıyoruz.
Türk oğlunun öz kanıdır ona bu ad rengi veren. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklal ve istikbalini muhafaza ve müdafaa etmektir. Muhtaç olduğun kan damarlarında mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene. Tamam mı? Yeter mi?
Damarlarımdaki, damarlarımdaki asil kanda, asil kanda.
İstikbalde hiçbir kuvvet bizleri yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, milli tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez insan ateşinden alıyoruz.
Türk oğlunun öz kanıdır ona bu ad rengi veren. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklal ve istikbalini muhafaza ve müdafaa etmektir. Muhtaç olduğun kan damarlarında mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene. Tamam mı? Yeter mi?
Damarlarımdaki.